Anneciğim. Çok güzel bir 29 Ekim gösteri gününe uyandık. Hazır mısın? Heyecanlı mısın? Peki gösteri çocuğu nerede? Uyuyor mu?
Uyuyor.
Yürü gidelim kaldıralım. Sanki uyanmış gibi geldi bana. Günaydın. Dur ya, daha uyuyor. Anneciğim uyuyor musun sen daha? Ama biraz sonra... Ay bismillahirrahmanirrahim. Biliyordum uyumadığını ama korktum yine de. Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Bugün ne yapacağız Rüzgar?
Bugün seni gösteriyor.
Hazır mısın?
Evet, gösterdi, ne olacağını bilmiyorum bile.
Bilmiyor musun mu bile? Şarkınız var ya, nasıldı?
Ben bile öğrendim ya.
Cumhuriyet. Hepimiz öğren.
Cumhuriyet, hürriyet demek.
Hürriyet demek. Hazırsan şarkıyı açıyoruz.
Cumhuriyet, özgürce yaşamak.
Dinleyerek kahvaltımızı hazırlıyoruz. Sonra da hazırlanıp okula gidiyoruz.
Cumhuriyet, hürriyet demek.
Hürriyet Tepe diyor hala.
Cumhuriyet, hürriyet demek.
Hürriyet Tepe diye bir şey yok. Tepe değil, hürriyet demek.
Cumhuriyet, özgürce yaşamak.
Eyvah, şarkıyı öğrenemedi Rüzgar. Yola çıkıldı. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Hepimiz çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Rüzgar'ın gösterisi var. Rüyaların Okulu'ndaki gösteri pazartesi, salı. Bir de onlar büyük bir alanla anlaşmışlar galiba ya da birkaç okul birleşip böyle onlar daha farklı bir şeyler yapacaklar. Arkadaşlar siz bu arada 29 Ekim'de neler yaptınız?
Ben de heyecanlanmaya başladım işe çıkınca.
Gösteriniz var mıydı okulda? Heyecanlanmaya mı başladın? Hiç heyecanlanma, rahat ol.
Her yer Atatürk dolu.
Evet, onu göster. Ataşehir Belediyesi bu sene, gerçi her sene yapıyor. Her yeri Atatürk ve Türk bayraklarıyla doldurmuş. <gasps> Migros çok güzel görünüyor. Bakar mısın hayatım, çok güzel görünmüyor.
Bak şurada da var, şurada da.
Arabamın da camı kirlenmiş bu arada, onu da fark ettim.
Şurada da var, şurada da var.
<laughs> Neyse hadi gidelim göstereyim. Ben Rüzgar'dan daha heyecanlı olabilirim. Rüya. Bak bu öbür okulun. Gelin bakalım. Buradan o okulun gösterisi de görünüyor, biliyor musun? <gasps> Rüzgar gel şurada bir resmini çekeyim. 100. yıl için şey yapmışlar okulun poster. Yürü Rüya gel, gel fotoğraf çekelim. Geçin önüne, geçin geçin.
100. yıl.
Bana bakın.
Bizim okulda da süsleme yaptılar. Böyle Atatürk'ün elini tutuyoruz.
Çok. O eskiden beri vardı. Poz verin bana. Bana bak Rüzgar'cığım. 3, 2, 1. Çok güzel oldu. Şimdi içeri girelim. Başka süslemeler de var. <gasps> Ya balon koymuşlar her yere. Çok güzel. Rüzgar'cığım şimdi sen okula daha yeni başladığın için bazı kuralları bilmiyorsun. Sana çok önemli bir şey öğretmem lazım şimdi. Rüya da bu konuya hakim.
Sahne geçiyor.
Biraz sonra o değil. İstiklal Marşı okunacak ve de saygı duruşu yapılacak. İstiklal Marşı ve saygı duruşunda Atatürk'ü çok seviyorsun değil mi anneciğim?
Evet, sadece bu.
O kadar hiç kıpırdamadan beklemen lazım, tamam mı?
Hadi sadece hiç söylemeden öldürürüm.
Ya baksana her yer balonlarla süslenmiş, çok güzel. Bak balonlar falan çok güzel. Bayrak da dağıtıyorlardı içeride, gördüm.
Biraz sonra Rüzgar'ın gösterisi başlayacak. Bir Toşko'yla çok heyecanlıyız. Rüzgar'ı böyle hani ilk gösterisi olduğu için.
Rüya Toşko dedin ilk defa bana.
Evet. Rüzgar'ın böyle hani şey heyecanlı olmaması için biz bu konuyu konuşmuyoruz falan evde. Ama hani biz anne kız böyle ay gösteriye çıkacak şarkı öğrenmesi lazım. 2 gündür kız yazık şarkıyı böyle hani söylemekten Arap'la bitap düştü. Ben YouTube'dan açıyorum, YouTube'dan kapattığım anda Rüya söylemeye başlıyor. O susuyor, ben devam ediyorum. Halledeceğiz. Gösteri videosunu çekebilir miyiz sence?
Bence çekersin.
Deneriz. Gösteri. O ne? Nereden çıktı o?
Çok benim işte.
Bir şey söyleyeceğim.
Ablası var ya, her şeyden iki tane almış canım.
Ya seni yerim. Bir şey söyleyebilir miyim? Gösterin çok iyiydi Rüzgar.
Bana ya.
Yavaş yavaş gidelim mi artık eve?
Evet, yavaş yavaş gidelim, hava da kararıyor.
Tamam. Hava kararmıyor anneciğim, daha gündüz. Arkadaşlar bizim 29 Ekim, Rüzgar'ın 29 Ekim gösterisi bitti. Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Videomuzu beğendiyseniz Rüya sen de.
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ben Atatürk öğretmenime gittim.
Evet arkadaşlar, bugün Rüzgar'ın okulunda 29 Ekim kutlamaları vardı. Çıktık, şimdi marketimiz var, market yapacağız. Ama bu sefer bir çılgınçlık yapıyoruz. Market alışverişine hazırladım listeyi.
İki takıma ayrılıyoruz arkadaşlar.
2, ben ve
Ben ve babam.
Rüya ve Rüzgar.
Rüzgar. Rüya ve Rüzgar mı?
Rüya ve Rüzgar diyorum.
Ay o ikili var ya, efsane alışveriş yapardı. Bakalım kim hızlı bitirir.
Hayır Rüzgar, sen anneylesin.
Tamam ya, al ikisini de, ben tek yardırırım ben. Bana kimse yardım etmesin zaten.
Arkadaşlar hatta bakın şöyle listemiz. Listenin yarısı bende.
Yarısı bende.
Yarısı. Ben hiç listeye bakmadım ha, biliyor musun?
Uzun olan tarafı ona geldi ama. Ama şöyle söyleyeyim, benim de şöyle bir handikapım var. Bir şeyler görürüm alırım diye düşündüğüm şeyler var. Bir de onları da buraya ekleyeceğim. Benim listem de tam değil ya. Neyse ama görürsünüz. Bakalım kim hızlı bitirecek. Kasanın önünde buluşuyoruz, tamam mı? Hadi gidelim. Hadi gelin bakalım. Rüya, Allah ne yaptınız buraya? Eyvah, mahvetmişsiniz gerçekten Rüzgar. Tamam haklısın. Rüya, Rüzgar bir değişiklik talebinde bulundu. Ben babamla olmak istiyorum dedi. Biz seninle devam edelim mi yola? Ne diyorsun? Hadi o zaman. Rüya yarışa hızlı hazırlanıyorsun bakıyorum. Hadi hayatım, bir de Allah başladılar Rüya, çabuk ol. Gel Rüya gel. Hızlı başlıyorlar boşlar için. Hiç acele etme anneciğim, gel biz efsane. Şimdi çok nokta atışlarıyla. Annem abur cubur bölümü bize mi düştü? O zaman biz biraz geç kalabiliriz. Ben de. Şimdi nereden başlıyoruz? Dur. Ya o ayrı, uf ya, listeyi de hiç böyle düşünerek yapmadım ki ben. Ya macun az mıydı evde?
Ben de sizi gördüm. Anneciğim o ne? Bakayım.
Aynısından.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bunu alalım bence.
Şu üç o zaman.
Üçü mü? Hayır bir tane al Rüya, çok. Ya liste nerede? Ha, evet kahvaltı.
Tereyağı arıyorum.
Tereyağı. Tereyağını bulamadık ya. Aa koşuyorlar. Rüya çok hızlılar. Rüya tereyağı. Ha, bu, ama aradığım marka yok ya. Neden böyle oldu?
Pirinç alalım önce.
Pirinç. Dur. Dur bekle. Rüya şöyle yapalım. Ben burayı hallediyorum. Pirinçler şu tarafta olması lazım. Sen onu hallet.
Rüzgar. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Cips, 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 cips. Evet. Cips. Al, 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 al. Hiç vakit kaybetme. Cips yazmış sadece. Oh! Rüzgar. Hepsini alıyorsun. <laughs> Rüzgar. Ne yapıyorsun? Hayır, hayır, hayır. Ben bunu çok sevmiyorum. Bu ketçaplıyı sevmiyorum ben. Acı cips alalım. Acı cips nerede? Heh. Acı cips. Evet. Acı cipsi arkadaşlar Rüzgar da çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Başka, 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 başka.
Pringles.
Pringles mı? Ama Pringles değil. Başka. Patlamış mısır. Patlamış mısır istediler çünkü senin doğum günün için. Patlamış mısır. Nerede, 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 nerede? Hemen bakıyorum ona da. Rüzgar, meyve suyu, meyve suyu. Meyve suyu.
Ne yapıyorum?
Evet.
Buralarda.
Evet buralarda. Hah, buralarda evet. Şimdi bakıyoruz, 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 bakıyoruz Rüzgar. Ha?
Limonlu.
Elmalı. Elma mı? Seviyor musun elmalı? Arkadaşlar elmalı. Ben hiç içmedim ya ekşi elmalı. Ekşi elma suyu. Bilmiyorum, içen varsa yazarsa bana çok sevinirim.
Tatlı tatlı.
Evet, meyve suyunu da alalım bakalım. <laughs> Meyve suları da tamam Rüzgar. <laughs> Nasıl tutuyorsun hepsini öyle ya? Evet, ne var burada şimdi? Sırada patates, patates, patates. Normal patates. Evet, patates cipsi aldık. Patates sana ya. Hadi bakalım koş.
Tamam çok iyi. Mantıklı. Böyle kampanyalı falan bir şeyler varsa. Acıktık biz, yemeye başladık ya. Al gel misin? Tamam. Rüya şimdi hızlı olmalıyız ya. Dur. Arabayı şöyle koy kenara. Şuradan bir tane poşet al. Ay ne kadar güzel kokuyor sebzeler, meyveler. Salatalık al. Baksana ne kadar. Rüya dev salatalık şey yapmışlar buraya. Burası sen de devirmemeye çalış. Abiler dikkatli bir şekilde dizmişler, tamam mı? Bir 12 tane falan alsan olur. Kopmuyor mu? Tut öbür tarafından. Hazır mısın? 1, 2, 3. İşte bu kadar. Ben de gideyim başka neler lazım bakayım. Son ürünümüz, onu da aldıktan sonra çıkabiliyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Ne?
Yaz peşindeyken kız.
Dondurma mı? Anneciğim kışa girdik artık. Ne dondurması? Rüya bir şey değil mi? Çok hızlıydık, çok iyiydik. Çak. Kesin biz kazandık. Alınca hemen koştururuz kasanın oraya, tamam mı? Yürü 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 yürü. Koş annem koş. Bu taraftan. Allah araba sağa gidiyor. Evet şuradan. Hadi yürü. Nerede? Hangi kasa?
Biz bitirdik.
Vallahi mi? Gerçekten o kadar hızlı mıydınız ya?
Hadi bana 1000 lira verin.
Niçin başında bir şey söylemedim ki böyle bir şey?
Bedavaya mı?
Tabii ailemizin alışverişini eğlenceye çekmiş olduk. Üf, neyi?
Bunlara ver mi?
Hayatım sen varken bana mı düşer? Sen koskoca Can SEDALI baban ödeyeceksin kendi alalım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz yavaş yavaş kasaya geçiyoruz. Bu tarz videoların devamı için yorumlarda yazın.